Askeri son durum haberlerine hoş geldiniz. Türkiye'nin yakıt pilli yerli İHA'sının ilk kez görüntülendiğini görmekteyiz. Elektrikli olan bir İHA'nın tamamen yakıt piliyle çalışır hale çevrildiği duyuruldu. Hedef burada gelecek dönemde bu teknolojiyi büyük insansız hava araçlarında kullanabilmek. Yani bu aslında şu anda küçük bir İHA'da denenmiş durumda. Firma tabii ki de Lentatek. Firma tarafından yapılan açıklamada tamamen yerli ve milli imkanlarla geliştirdiğimiz İHA teknolojisinden yakıt pili teknolojisine doğru geniş ürün gamımızda dünyanın en saygın ve prestijli tatbikatı olan EFES tatbikatında yerimizi aldık açıklaması yapılıyor. Yakıt pilli yerli İHA'yı görmektesiniz. Elektrikli mini insansız hava aracının yakıt piliyle çalışır hale çevrildiği duyuruldu. Bununla ilgili dostlar firmanın açıklaması şu şekilde. Mini İHA zaten ürün alemimizde olan halihazırda uçmuş bir İHA. Elektrikli olan bu İHA'yı tamamen yakıt piliyle çalışır hale çevirdik. Gelecekte bu enerji şekli kullanılmak zorunda. Elektrikli insansız sistemlerdeki en büyük problem havada kalış süresi. Bunun için çok büyük bataryalar kullanmamız gerekiyor. Bataryalar ağırlaştıkça fazla uçuramıyorsunuz. Tam bir kısır döngüye giriyor. Bunu yakıt piline taşıdığımızda bu paradoksu bir miktar aşmış olduk. Aynı zamanda şu anki normal sistemlere göre uçuş menzilimizi çok arttırdık açıklamasını yapıyor. Evet dostlar, kısa bir videoydu. Hoşça kalın.